Merhabalar, Ebru'nun Denizi kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle nefis bir börek tarifi yapacağız. Goncagül böreği. Böreğimizin şekli tıpkı bir güle benziyor. Değişik görüntüsüyle bildiğimiz yufkadan hazırlanan böreklerden biraz farklı bir börek olacak. Ben yufkalarımın arasına sürmek için üç adet yufka kullanacağım. Bir yufkayı dört parçaya böleceğiz. O şekilde porsiyon sayımızı hazırlayacağız. Bir yumurta ve biraz sıvı yağ, biraz da süt ile şöyle bir karışım hazırladım. Şöyle peynirimizi de biraz parçalara ayıralım. Normal beyaz peynir olur, lor olabilir. Bir adet yufkamı elimle şöyle eşit bir şekilde önce ikiye bölüyorum. Daha sonra bu iki parçayı da yine ortasından şöyle denk getirerek yine iki eşit parçaya bölüyorum. Üçgen bir parça olacak. Yufkamızın iç kısmına harcımızdan sürüyorum. Bir bölümü şu şekilde ortası boşluk kalacak şekilde şöyle büktürüyorum. Şimdi hemen peynirli iç harcımı ortadaki kısma koyarak yine aynı yönde sarmaya çalışarak alt kısmını şöyle tamamlıyoruz ve şöyle gül şeklini alıyor böreğimiz. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime böreklerimi alıyorum. Diğer yufkalarıma da aynı işlemi yapmaya devam edeceğim.
Evet, gül, goncagül şeklinde sarmış olduğum böreklerimin üzerine bir adet yumurta sarısını çırparak sürüyorum ve şimdi hemen yüz seksen derece fırınımda üzerleri çıtır çıtır kızarana kadar pişireceğim. Dilerseniz susam, çörek otu üzerlerine kullanabilirsiniz. Bakın kat kat oldu tüm katları. Rüzgar gülüne de benziyor biraz. Evet, nefis mis gibi goncagül böreğim hazır. Bakın şekli de harika ve yumuşacık oldu. Hemen size bir tanesinin şöyle iç dokusunu da göstereceğim. Mis gibi çayınızın yanında içinde kaşar peynirlerimiz erimiş. Harika bir şekilde çıtır çıtır bir börek oldu. Siz de çay saati tariflerinizde bu böreği mutlaka denemelisiniz. Videomu izleyip beğendikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayınız. Goncagül böreğimiz hazır. Hoşça kalın.